Evet, doğal sayılarda çarpma bölme ile alakalı birazcık daha zor bir soruyla karşınızdayım. E, iki yüz altmış dört sayfalık bir roman varmış. Betül bu romanda ilk gün kırk sekiz sayfa okumuş. Evet, birinci gün kırk sekiz sayfa okumuş. Sonrasında diğer günlerde her birinde her bir gün eşit sayıda okuyarak toplamda on üç günde bitirmiş. Yani ilk günden sonra o zaman on iki gün daha okumuş, değil mi? Evet, o zaman iki yüz altmış dört sayfadan öncelikle kırk sekizi çıkaralım ve geriye iki yüz on altı sayfa kaldı. Bu da on iki günde okuduğu kitap sayısı, ki- kitaptaki sayfa sayısı oluyor. Her gün eşit sayıda okuduğuna göre iki yüz on altıyı on ikiye böleceğim ve bakalım cevabımız ne olacak? doksan altı ve sekiz. Evet. Gördüğünüz gibi kalan da yok. Demek ki her gün on sekiz sayfa okuyor ve on iki gün daha okuyarak toplamda kitabın hepsini bitirmiş oluyor. İkinci gün ne kadar olduğunu soruyor. Yani bu eşit olan günlerde kaç sayfa okuduğunu soruyor. Cevabımız bu şekilde on sekiz olması lazım. Umarım sizin için anlaşılır olmuştur. Şimdi sizler için üç tane soru bırakacağım. Yorumlarda cevaplarınızı belirtebilirsiniz çocuklar. Evet, bu, bu soru ve bu soru sizin için olsun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.